Evet arkadaşlar, bugün sizlerle de <clears throat> mod tanıtımı üçüncü bölüm çekiyoruz. Bu sefer mod Mutant Creatures'ı tanıtacağım. İlk önce teker teker yapayım. İlk önce iskeletten başlayayım. İskelet. İskelet öldürünce bunları böyle toplayabilirsiniz. Toplayın toplayın, eşyalar toplayın işte. Bu böyle. Bu kardan adam. Bunu kestiğinizde bunlar çıkar. Bu arada neden ben bu kadar hızlı kazıyorsam dediyseniz, işte öylesine kürekten bir şey olmaz. Bunlar gitti. <clears throat> Şimdi bu Creeper boss. Bunu öldürdüğünüzde burada yumurtası çıkar. Bu mini Creepers öldüğünde içinden sadece barut çıkar. Bu arada kılıcı falan görmek istemeyin, göstermeyeceğim. Hmm. Ve Enderman koyduğumuzda ışınlanıyor. Mutant bu ölüyor mesela. Durun bir dakika. Göstermiyorum arkadaşlar. Ölünce işte onu yapmanız gerekiyor. Yakamazsınız. Ölürsünüz siz. Ruhunu yakıyorsunuz. Normal kılıçlarla kesebilirim. Bunun bir sürü hareketi var arkadaşlar. E, gördüğünüz an kaçın derim ben size. E, o yüzden işte. O yüzden arkadaşlar bu videoyu da burada bitireyim. Çok kısa oluyor. Üzgünüm. Evet arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.